Ay, ay bana geldi kız. <laughs> Boncuğa bak. Ay atma.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
<laughs> Işıl bana bakar mısın? <laughs> Senin oynadığını görünce video çekmeye karar verdim. Çok tatlı oynuyordun çünkü yapraklarla. <laughs> Nasıl atıyorsun öyle kız yukarılara? <laughs> Hoşuna mı gitti? Ama ne kadar çok yaprak olmuş değil mi her etraf Işıl?
Evet.
Baksana her yer yaprak. Işıl, biraz önce ne diyordun sen bana yapraklarla ilgili?
Sonbahar yine mi geldi?
<laughs> Arkadaşlar biraz önce Işıl diyordu ki bana, baba ne kadar çok yaprak var yerde, yoksa sonbahar yine mi geldi? Hiç öyle şey olur mu değil mi babacığım? Sonbahar gelmişti zaten, geçti ve şimdi kış geldi. Ama bilmiyorum tabii. Normalde bu yapraklarını bu ağaç daha önceden dökmesi gerekiyordu. Ne ağacıymış ki bu böyle? Sanırım kavak ağacı herhalde. Ay, ay bana geldi kız. <laughs> Boncuğa bak. Ay atma. <laughs> Hadi hadi üşüyeceksin üşüyeceksin. Hadi gidelim. <laughs> Gideceğimiz yere devam edelim. Değil mi? <laughs> Bızdık beni. <laughs> Hadi arkadaşlar o zaman bay bay yap. Habersiz bir çekim oldu ama. Değil mi babişkom?
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomda paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.
Bol yapraklı günler.
<laughs>
<laughs> Bay bay. <laughs>
Hoşçakalın.
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? 1600 lira oluyor Işıl'ın.
Al üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Isırmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.